Amerika'nın New Orleans kenti 2005 yılındaki Katrina kasırgasının 10. yıl dönümünde iki Amerikan başkanını birden ağırladı. Görevdeki başkan Barack Obama'nın yanı sıra diğer konuksa selefi George W. Bush'tu. Laura George Bush çifti müzikli, danslı bir şekilde ağırlandı. George Bush görev yaptığı dönemde felaketin hemen ardından bölgeye gitmiş ve yine aynı okulda konuşmuştu. Bush yönetimi kasırga öncesindeki hazırlıkların ve sonrasında verilen tepkinin yetersizliği yönünde büyük eleştiri toplamış ve Cumhuriyetçi Parti önemli oy kaybına uğramıştı. Katrina kasırgası yaklaşırken bölgeden yaklaşık 1 milyon kişi tahliye edilmişti. Ancak bölgede kalanlar için yeterli koruma sağlamak mümkün olmadı. 1800 kişi hayatını kaybetti. Maddi zarar yaklaşık 150 milyar doları bulurken kasırga sonrasında bölgedeki hayat geçen 10 yıl içerisinde de yine bir önceki düzenine tam olarak kavuşamadı.
Throughout the area hit by the hurricane, will do to stay as long as it takes.